Proper start the helicopter.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cami. Bugün Minecraft Survival Games'sunuz arkadaşlar. Minecraft Survival Games'te Demons Breeze map'indeyiz ve oyun başladı. Hemen toplayabildiklerimi topladım ve şu Creeper cafasına gidiyorum, cafası. Bu arada Facecam için bir güzel like patlaması gelirse çok hoşuma gider. Ne yapıyoruz bugün? SG oynuyoruz. Demons Breeze'de. Tamam, şuradan geçtik hemen şöyle. Çık, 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 çık. Tamam, güzel. Oo, beynime bir ağrı girdi. Şu an çok değişik hissettim. Beynime çok pis ağrı girdi. Bu arada mouse'un kendi kendine rengi değişti. Pembe oldu. <laughs> Anlayamadım. Bu arada görüntü kötü geliyor olabilir. Onu da söyleyeyim. Şu saçımı da falan hiç yapmadım. Direkt geçtim böyle. Anam ay. Neyse. Bu arada ses kayması olmasın diye şu anki saniyeleri tek tek söyleyeceğim. 29, 08, 07, 06, 05, 4, 3 falan. Neyse tamam, buradan anlarım ses kayması olup olmadı ne falan. Düşüyordum orada bayağı bir bok yoluna. See you good my motherfucker falan. <laughs> Bip bip bidi bidi bi falan olacaktım. Bu arada GameX'e gittim arkadaşlar, orada güzeldi yani falan filan tamam. Murat abiyle falan fotoğraf çekildim, oradan Emrecan'la falan konuştum. Emrecan'la birbirimizin Skype'ını falan aldık. O gün zaten biliyormuş. Öyle yani. Efendime söyleyeyim, belki buraları falan fotoğrafımızı koyabilirim. Ozan da oradaydı. Arkadan çıkmıştı. Kendi kafasını böyle uzatmıştı. Öyle yani. Bu arada neyle şu an oynadığımı anlamışsınızdır falan. <laughs> Ha bu arada diyecektim. Green screen yapacaktım arkadaşlar. Motorun sesi geldi mi? Motor falan. Motor. <laughs> Green screen yapacağım arkadaşlar. İlerleyen videolarımızda düşünüyorum aslında. Arka plan şu an mavi görüyorsunuz çünkü mavi falan. Duvar mavi arkadaşlar. Duvarım, odamın duvarı mavi renkte. Ne oluyor lan? Odamdan ve dışarıdan garip garip çat pat çat pat falan sesler geliyor. Benim duvarım mavi ama hani fazla green screen olayına giremiyorum o şeyden. Diyecektim ki bu map'e update falan geldi herhalde çünkü burada chest vardı. Veya ben yanlış yere bakıyorum. Veya uzun zamandır oynamadığım için malım falan. Harbi, aha buradaymış. Pardon. <laughs> Ne diyecektim? İşte mavi, yeşil perde alabilirim. Bunu yapabilirsem arkadaşlar, zaten kamera fazla güzel çekmiyor şu an. Gece olduğu için biraz da. Gece değil de aslında, niye gece dedim? Akşama doğru falan yani. Saat 11 falan olması lazım. Şurada da adam var. Benim evimin amına fuck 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 falan yapacak gibi geliyor. Aha!
Idiot falan düştü gerize kakalı. Bu arada daha biraz sonra Deathmatch falan. <laughs> Deathmatch started in the game falan. <clears throat> Şimdi buradaki tier 2 falan <laughs> tier 2 where are you? Düştüm sandım bu arada oradan. Neredeydi bu ya? Buradan aşağıda değildi. Şeydeydi ya. Aynen aynen. Şöyle gidelim. Bir tane daha tier 2 vardı burada. O da bir yerden şuradan şuraya atlıyorduk, evet. <clears throat> Bu olmuyor olabilir. Ha, bu tier 2 1'di. Tier 2 1 demişim. Tier 2 1 ne ya? Tier 2 olanlardan bir tanesi sadece bu. Tamam. Almışız taş kılıcımızı ve şöyle hemen tamam. Bir tane daha tier 2 var, hemen onu da alalım. Neredeydi hiç hatırlamıyorum aslında. Bu arada niye FPS'im düşük hiç bilmiyorum. Neredeydi lan? Allah Allah. Nereden nereye atlıyorduk? Şurada da chest varmış. Hemen oraya da gidelim. Orada da chest var. Gördüm. Bu arada şimdi sıra geldim arkadaşlar. Daha demin küçük ve büyük orta derecede bir baskın falan. <laughs> Ben şuradaki chest'in yerini hatırlasam çok mutlu olacağım şimdi. Oh shit man. Nereden nereye atlıyorduk? Oradan bir dakika. Şuradan mı atlıyorduk falan? Şura, evet. Ve buldum. Hatırladım. Evet, hatırladım. Lanet olsun, hatırladım. Anam. Çok güzel. Şimdi ses çıkarmayın Blocks. Şunları hemen değiştirelim. Atalım. Şöyle.
Tamam, bu tier 2'nun yerinde bulduğumuz iyi oldu. Unutmuştum. Son saniye çılgınlık yapacağım ve atlayacağım. Ben her videomda yapıyorum zaten bunu. Yani çılgınlık, maksat çılgınlık, anlatabiliyor muyum? Ben buradan çıkarken şuraya atladım değil mi? Neyse. Buranın ilerisi şöyle. Oo, bura biraz da parkurlu dehşet bir makinalı tüfek. <clears throat> Videodayım, lütfen shut up. Neyse bekleyelim. Umarım ilk oyunumda kazanırım. Bakalım ciddi yapabilecek miyim? Yapamayacağım falan. Bu arada sandalyeyi de aşağı doğru aldım. Yapabilecek miyim? Hiçbir fikrim yok falan, aşağı atladık. <laughs> Adam yanıyor, lanet olsun. Yanıyorsun Fuat abi. Yanıyorsun Fuat abi. Yanıyorsun. Çok iyi. Öleceksin. Sana yayla vuracağım. Çok güzel. Siz Türkler nasıl diyor? Hop gel bakalım seninle biraz daca geçelim. Nasıl diyor Türkler? Ben okla vurmak, sen swordla vurmak falan. Hadi görüşürüz. Evet. Bir oyun daha kazandım Mr. Janka falan, neyse. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bu arada konudan bahsetmeyi unuttum. <laughs> Neyse ya, boş verin. Konuyu bir sonraki videoda söylerim ben. Facecam için de güzel bir like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.